Herkese merhabalar. Beni özlediniz mi çocuklarım, sevgili arkadaşlar? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle cümle türleri konusunu işleyeceğiz. Evet, cümle türleri nedir? Kaç başlıkta incelenir? Önce şöyle bir bakalım. Hangi başlıkları öğreneceğiz? Biz önce yüklemin türüne göre cümlelerle başlayalım. Şimdi fiil cümlesi dediğimizde aklımıza ne gelecek? Yüklem tabii ki de. Burada cümlenin ögeleri konusunu bilmek önemli. Cümlenin ögeleri için çocuklar, arkadaşlar benim kanalımdaki cümlenin ögeleri konu anlatımına bakabilirsiniz. Evet. Fiil cümlesi varsa önümüzde ben bunun fiil cümlesi olduğunu nereden anlayacağım? Tabii ki de yükleminin fiil olup olmaması durumuna bakacağım. Tamam mı? Yüklem fiilse o cümle fiil cümlesidir. Bu kadar basit. Hemen bir örnekle gelelim. Ne diyor? Altın eli bıçak kesmez diyor. Altın eli bıçak kesmez. Kesmez bir fiildir. Geniş zamanın olumsuzluğuyla çekimlenmiştir. O zaman demek ki bu cümle türüne göre neymiş? Yüklemin türüne göre fiil cümlesiymiş. Anlaştık mı? Evet, isim cümlelerinde ise bildiğiniz gibi yedinci sınıf konusu olan fiil konusunu iyi anlamak, iyi öğrenmek gerekiyordu. Çünkü daha sonra lise gruplarında karşımıza çıkacak. Evet, şimdi isim cümlesi nedir? Tabii ki de bir ismin yüklem olabilmesi için ilk etapta ek fiil alması gerekiyor. Ek fiil dersini iyi öğrenmemişsen derhal kanalımdaki ek fiil, fiil konusunu tekrar etmeni öneriyorum. Evet, çünkü bu fiil konusunu anlamadan bunları da yapman mümkün değil haliyle. Şimdi isim cümleleri için bir kere yüklem olabilmesi için o isme ne dedik? Ek fiil lazım dedik, değil mi? Şimdi ek fiil alarak isim yüklem oluyor. Ek fiilin özelliği buydu zaten, tamam mıdır? Şimdi örneklere bakalım nasıl olacak? Her işin başı sağlıktır. Özellikle bugünlerde salgın var her zamanki gibi. Yine dikkat etmemiz gereken bir konu sağlık. Genel, genel konuşalım burada. Evet, her işin başı sağlıktır cümlesinde ne yapıyorum? Sağlıktır sözcüğüne odaklanıyorum. Şimdi cümlenin yüklemi ne? Sağlıktır, değil mi? Sağlık olan şey ne? Her işin başı. Her işin başı da burada özne konumunda olmuş oluyor. Dolayısıyla yüklem nedir? Sağlıktır. Peki sağlık, sağlıkmak olmadığına göre demek ki isim soylu bir sözcük, tamam mı? Sağ olmaktan gelir sağlık, yapım eki almıştır. Bunu da dipnot olarak düşmüş olalım. Sonuç itibariyle aldığı yapım ekiyle birlikte bu sözcük isim mi? İsim. Peki ben onu nasıl yüklem yaptım? Sonundaki tır, tir, tur, tür ya da diğer haliyle sertleşmeye uğramamış haliyle dır, dir, dur, dur eki sayesinde ek fiildir bu. Bununla birlikte isim olmuş oluyor ve yüklem oluyor. E, o, dolayısıyla e, yüklemimiz isimse ne diyeceğim ben bu cümlenin e, Yüklemine göre isim cümlesi diyeceğim. Anlaştık mı? Evet, yüklemlerine göre cümle çeşitleri, cümle türleri bu kadar basitti. Bu kısım bitti. Geldim yüklemin yerine göre cümleler. Yüklemin yerine göre cümleler deyince ne dedik biz? Kurallı, devrik ve eksiltili olmak üzere üç başlıkta göreceğiz dedik, değil mi? Şimdi kurallı cümle nedir? Biraz buna değinelim. Bizim Türkçemiz bize diyor ki eğer yüklem sondaysa, yüklemin türü önemli değil. Yüklem sondaysa mutlaka kurallı bir cümledir bu. Tamam mı? Yüklemimiz sondaysa, cümlenin sonundaysa kurallı. Konu kapanmıştır. Bu kadar basit. Ezberleyeceksin, atacaksın cebe. Örnek gelsin. Bu filmi daha önce izlemiştim diyor. Bu filmi daha önce izlemiştim. Yüklem ne? İzlemiştim. E sonda mı? Sonda. O zaman ne diyeceğim? Bu kurallı bir cümle diyeceğim. Okey. O zaman devrik cümlelere bakalım. Gelsin örnek. Ne? Göçebeler buraya kurarmış çadırlarını diyor. Göçebeler buraya kurarmış çadırlarını. Yüklem ne? Çadırlarını mı? Allah rızası için çadırlarını diye bir yüklem söz konusu olabilir mi? Hayır. E, kurarmış. Fiil değil mi? Kurarmış. Ek fiil almış bu fiil. E, yüklemin türüne göre hem fiil cümlesi bu baktığımız zaman hem de yüklemin yerine göre devrik bir cümle. Neden? Çünkü yüklem sonda değil. E, o zaman ne diyoruz biz? Devrik cümlelerde yüklem başta, ortada olabilir. Son hariç, en son cümlenin sonu hariç yüklem bir yerlerde geziniyorsa ne oluyor bu? Devrik cümle oluyor. Anlaştık mı? Devrik cümleyi cümle türlerinde bu şekilde buluyoruz. O zaman gelelim eksiltili cümleye. Yavrum burada birazcık birazcık e, noktalama işaretleri bilgin varsa zaten bunu yapıyorsun. Tamam mı? Nedir eksiltili cümle? Yüklemi olmayan cümledir. Değil mi? Yüklemi olmayan cümlelerde biz hangi noktalama işaretini kullanıyorduk? Üç noktayı. Tamam. O zaman ben bir cümlede üç nokta görüyorsam önce bir bakacağım yine de yüklem var mı? Ona göre ne yapacağım? Eksiltili cümle diyeceğim. Gelsin örneğimiz. Evet. Örneğimiz geldi. Diyor ki senin yanında ne dert ne tasa. Üç nokta. E cümlenin yüklemi nerede? Senin yanında ne dert, tert. <laughs> Ne dert ne tasa. Yüklemimiz yok. E yüklemimiz yoksa ne yapıyoruz biz? Eksiltili cümle diyoruz. Anlaştık mı gençler? Bu kadar basitti. Neleri gördük şimdi? Yüklemin türüne göre gördük. İsim ve fiil olarak cümlelerimizi. Daha sonrasında yüklemin yerine göre devrik, eksiltili ve kurallı olmak üzere üç başlığı gördük. Gayet basitmiş. Tamam, şimdi gelelim Şimdi geldik anlamlarına göre cümlelere. Şimdi anlamlarına göre cümlelere en başta tablo verdim size zaten. Orada görmüştük. Nasıl inceleyeceğiz? Ünlem cümlesi, soru cümlesi, olumlu olumsuz cümle diye. Bunun için ne yapacağız? Yine cümlenin yüklemine bakacağız. Çünkü cümleyi oluşturan şey neydi? Yüklemdi. Evet, olumlu cümleyle başlayalım. Şimdi olumlu cümle ne demek biliyor musunuz? Olumsuzluk eki yoksa o cümle olumlu cümledir. Anlaştık mı? Çok basit. Olumsuzluk eklerimiz nelerdi? Mame, mazmez, sız sis sus süs bu eklerde. Tamam. Şimdi bakalım. Örnek gelsin. Kırtasiyeden kalem aldı diyor. Tamam al kardeşim. Kırtasiyeden kalem aldı cümlesini. Hepsi gördüğümüz bütün konularda inceleyelim mi başlıklarda? Kırtasiyeden kalem aldı, aldı yüklem. Cümlenin en sonundaysa ne diyeceğim? Yüklemin yerine göre kurallı cümle diyeceğim. Peki yüklemimiz isim mi fiil mi? Almak. Bu bir fiil. O zaman yüklemin türüne göre fiil cümlesi diyeceğim. Bu da cepte. E şimdi neye bakacağım? Yüklemin anlamına göre nasıl aldı? Aldı mı aldı. Almadı deseydi olumsuz olacaktı. Aldığı için ve olumsuzluk eki olmadığı için yüklem anlamına göre olumlu. E, yüklem olumluysa o cümle de olumludur. Anlaştık mı? Çok basitti. Geçiyorum olumsuz cümlelere. Evet. <laughs> Aynı cümleyi değiştirip söyle, söylersem ne anlamı kalır acaba? Başka bir örnek verelim. Diyelim ki bugün hava çok güzel değildi dedim. Tamam mı? Değil nedir? Geldim yine ek fiil konusuna. Değil ne? Olumsuzluk ifade eden bir sözcük olduğu belli. Değil mi? Ek fiilin olumsuzu değil edatı ile yapılır çocuklar. Tamam mı? Değildi. Zaten sonuna da ek fiil ekini de eklemiş. Keza zaten değilin kendisi ek fiildir. Olumlu halinde ne olacaktı mesela? Oradan aklına gelsin. Bugün hava çok güzeldi. Baktığın zaman güzel sözcüğü isim, ek fiil de di olacaktı. Ne yapacaktı? İsim cümlesi olacaktı. Ama böyle değil. Bugün hava çok güzel değildi dediği için bu cümle anlamına göre olumsuz bir cümledir. Peki cümle yerine göre nasıl bir cümle? Kurallı. Çünkü yüklem sonda. Anlaştık mı? Peki cümle türüne göre nasıl bir cümle? Değildi. Ne dedim? Ek fiil dedim. O zaman isim cümlesi diyeceğim. Anlaştık mı? Tamamdır. Olumlu olumsuzluk mevzusu bu kadar basit çocuklar. Şimdi geliyorum soru cümlesine. Yahu bunu konuşmaya bile gerek yok da işte formaliteden göstermiş olalım. Evet, cümlenin içinde soru işareti görürsen o soru cümlesidir. Bu kadar basit, bitti. Sınav kaçta başlayacak dedi. Soru işareti. Tamamdır. Soru cümlesi, konu kapandı. Daha da irdelemeyeceğim yüklemin yerine göre şu bu diye. Anladınız zaten siz bu konuyu.
Ünlem cümlesine geldiğim zaman ünlem ifadeleri barındıran sözcükleri gördüğümde ya da direkt ünlem işaretini gördüğümde o cümle anlamına göre ne olacak? Ünlem cümlesi olacak. Mesela aman çukura düşmeyelim diyor. Aman çukura düşmeyelim. Oradaki aman nedir? Ünlem ifadesidir. E cümlenin sonunda da ünlem var. O zaman ne yapacağım? Ünlem cümlesi diyeceğim. Cümlelerin anlamlarına göre kısmı bitti. Bu kadar basit arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz hız kesmeden. Evet. Yapılarına göre cümlelere geldik çocuklar. Evet bakalım. Örnek gelsin. Çömlekçi suyu saksıdan içer diyor. Çömlekçi suyu saksıdan içer. Cümleler. Kesinlikle cümlenin içerisinde bir tane yüklem varsa basit yapılı oluyor. Anlaştık mı? Tanımı bu. Basit yapılı cümle, yüklem bir tane ise cümlede basit yapılıdır. Birden fazlaysa birleşik yapılıdır. Anlaştık mı? Bakın birleşik yapılı cümlelere bakalım. Allah'ım, birleşik yapılı cümleler kendi içinde bin beş yüze ayrılacak. Evet. Birleşik yapılı cümlelerden birincisi nedir? Girişik birleşik cümle. Girişik birleşik cümle ne biliyor musunuz? Ah bak yine karşımıza çıktı bu fiilimsiler. Hı? Cümlenin içinde bir tanecik bile fiilimsi varsa o birleşik yapılı. Ama hangi birleşik? Girişik birleşik cümledir. Tamam mı? Yapı bakımından. Anlaştık mı? Cümlede fiilimsi almış sözcük varsa girişik birleşik, dolayısıyla birleşik yapılı cümle olacak. Anlaştık mı? Bakalım şimdi. Örneğimiz geliyor. Son gülen iyi güler diyor. Şimdi son gülen iyi güler. Şimdi güler yüklem. Tamam, yüklem bir tane. Evet ama kural diyor ki birleşik yapılılarda girişik birleşik bir cümle ise fiilimsi varsa yan yargı oluşturuyor. Hatırlasanıza fiilimsi konusunu hemen git tekrar et kanalımdan. Fiilimsi varsa cümle içinde yan yargı oluşturuyor. Yan yargı ne demek? Yargı ne demek? Yüklem demek. Yan yargı, yan cümlecik demek. Sanki cümlenin içinde iki tane cümle varmış gibi oluyor. Fiil soylu bir sözcük daha olduğu için. Anlaştık mı? Bu yüzden biz buna birleşik yapılı cümle diyoruz. Gelsin örneğimiz bir tane daha. Gülmekten hiç hoşlanmaz diyor. Şimdi gülmekteki mek nedir? İsim fiildir. E ne dedim? Fiilimsi varsa o cümle birleşik yapılı bir cümledir. Girişik birleşik cümledir. Anlaştık mı? Son gülen iyi gülerde de sıfat fiil vardı. Bunlara dikkat ediyoruz. Girişik birleşik cümle biraz ezber işi de diyebiliriz aslında. Notunu alırken kısa kısa girişik birleşik cümle nedir? Cümlede fiilimsi varsa o birleşik yapılı bir cümledir. Bu kadar basit kuzular. Geldim. Ki'li birleşik cümle. O inanılmaz basit. Cümlenin içerisinde bir adet ki varsa, ki eki ya da bağlacı fark etmez. Ki varsa o cümle ne olacak?
Ki'li birleşik cümle olacak. Zaten adı da üstünde. Anlaştık mı? Hemen örnek gelsin. Görüyorum ki ders çalışıyorsun. Aa, bu sizsiniz. Bu videoyu izleyen ders çalışıyor şu anda. İnşallah çok çalışın. Ders çalışıyorsun. Ah, cümlenin içinde bir tane ki gördüm. Ne yapacağım? Ki'li birleşik cümle diyeceğim. Bu kadar basit. Geldim şartlı birleşik cümleye. Şart mı? Ay şart vardı. Şart neydi bu şart eki? S S A. Aha, cümlenin içinde S S A ekini görürsen şartlı birleşik cümle diyeceksin. Örnek gelsin. Beni dikkatle dinlerseniz konuyu iyi anlarsınız. Dıdıdıt, beni dikkatle dinlerseniz konuyu iyi anlarsınız. Hop, cümlenin içinde ne yaptım? S S A iki yakaladım. Dinlerseniz. Koşul anlamı var aynı zamanda cümlede, anlam konusuna da değinelim. Ne demek istiyor? Dikkatle de, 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 <laughs> dikkatle dinlersen iyi anlarsın. Dikkatle dinlemezsen iyi anlamazsın demek istiyor. Şart anlamı da katmış oluyor. E, cümle türleri bakımından da şartlı birleşik cümle yapıyor. Anlaştık mı? Evet. Son olarak gelelim. Evet. İç içe birleşik cümle. İç içe birleşik cümle ne olabilir? Girişik birleşik değil. Fiilimsi yok. Fiilimsi aramayacağım. Ki eki aramayacağım. İşaret eki aramayacağım. He, o zaman ben ne yapacağım? Bu aktarma cümleleri var ya. Şunu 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 dedi cümlelere. Bunlar. İşte bunları gördüğümüz yerde ya da tırnak içinde alıntı cümlelerini gördüğümüz yerde ne yapacağız? İç içe geçmiş cümle diyeceğiz. Birleşiklik olacak. Hemen örnek gelsin. Ne diyor? Herkes için en doğrusu bu olacak dedi. Hmm. Şimdi dedi bir yüklem, bir cümle dedi. Dedi sözcüğü bir cümledir. Peki diyen ne demiş? Herkes için bu en iyisi olacak demiş. Şimdi iki tane cümle tek bir cümlede toplanmış. Ne diyeceğim? İç içe birleşik cümle diyeceğim. Bir örnek daha gelsin. Seni her zaman yanımda görmek istiyorum cümlesiyle beni etkiledi diyor. Bak şimdi tırnak içinde almış direkt alıntı olarak ne demiş? Seni her zaman yanımda görmek istiyorum. Bir cümle cepte. Cümlesiyle beni etkiledi. Diğer cümle cepte. O zaman ne yaptı? İki cümle iç içe geçti. İç içe birleşik cümle oldu. Tamam mıdır? Bu kadar basitti. Şimdi gelelim sıralı cümlelere. Sıralı cümlelere biz birden çok yüklemli cümleler diyoruz. Sıralı cümle. Çünkü cümle sıralı. Ne demek? O zaman bir cümlenin içinde, yani bir noktaya varana kadar ki cümlenin içerisinde birden fazla yüklemin olması demek. Bu sıralılıklar kendi içinde ayrılıyor. Sıralı bağlı, sırası bağımsız falan filan, tamam mı? <laughs> Sırası bağımsız ama.
Evet, sıralı cümle dediğimiz şey en temelde önce ona örnekler verelim. Sıralı cümlelerde en az iki yüklem olacak. Sıralı dediği için yine ve yine noktalama bilgisi geliyor. Sıralı cümleleri ayırmak için ne yaparız? Sıralamak için virgül koyarız. Virgüllü cümleler gerekecek bize. Bakalım örnek gelsin. Demir ıslanmaz, deli uslanmaz. Demir ıslanmaz, deli uslanmaz. İki tane yüklem, iki tane ayrı cümle gördüm. Ne yaptım? Bunları virgülle hop sıraladım. E ne etti bu bana? Sıralı cümle etti.
E,
Ne dedik? Sıralı cümleler kendi içinde ayrılıyor dedik. Evet, birincisi nasıl ayrılıyormuş bakalım. Bağımlı sıralı. Bağımlı diyor. Bağımlı ne demek olabilir? Düşün, düşün, düşün. Çalıştır kafayı. Bir şeye bağlı olacak. Neye bağlı olsun? Ögelerden birine olsun mu? Ögelerinden, bak iki cümlenin de herhangi ögelerinden birisi birbirine bağlıysa bu sıralı bağlı oluyor.
Bir
Bir söyle, iki dinle. Kim dinlesin? Sen. Kim söylesin? Sen. Gizli özne sen. O zaman ne yapıyorum? Bir söyle, iki dinle. Sen dinle sen. O zaman sen kişisine yani özneye bağlı iki cümle demez miyim ben? Derim. O zaman bu neymiş? Sıralı bağlı cümle.
Sıralı bağımsız
Bağımsız cümlelere gelelim. Bağımsız sıralı da diyebiliriz buna. Fark etmez. E, bağımsız diyor adı üstünde. Annem ne diyeceğiz biz buna? Hı? Öge ortaklığı falan yok. Birbirinden farklı iki tane yüklem var. Bitti. Konu mevzu bu kadar. Gelsin örnek. Dilin kemiği yok, bildiğini söyler. İki ayrı cümle var. Birincisini inceleyelim virgülden öncesi. Dilin kemiği yok. Yok yüklem, yok olan şey kim? Ne? Dilin kemiği. Özne yüklem. Bitti. Yok. Diğer cümleye geldim. Bildiğini söyler. Bildiğini söyler. Söyler yüklem. Söyleyen kim? O. Bak dilin kemiği falan değil. Dilin kemiği bildiğini söyler değil ha. Bağlama birbirine, gözünü seveyim, alakası yok. Dilin kemiği bildiğini söyler. Olur mu hiç o cümle? Olmaz. Kim söyler? Bildiğini bilmem. Yok, gizli özne. Peki neyi söylermiş? Bildiğini söylermiş. E belirtili nesne. He, baktım öge ortaklığı yok. Ne diyeceğim? Bağımsız sıralı diyeceğim. Anlaştık mı? Evet. Çocuklar, şimdi son olarak geldim bağlı cümlelere. Bağlı cümle nedir? Bağlı cümle içerisinde bağlaç bulunan cümledir. Tamam mı? Şimdi bazı kaynaklarda bağlı cümleleri iki başlıkta ayırıyorlar. Bağımlı bağlı, bağımsız bağlı olarak. Bazı kaynaklar genel olarak bütünüyle alıyor bağlı cümleleri. İçerisinde bağlaç varsa bu bağlı cümledir diyor. Anlaştık mı? Sen içerisinde bağlaç gördüğün cümleye bağlı cümlede gerisini detaylıdır çok sormazlar zaten. Bilgin olsun. Tamam. Şimdi herhangi bir cümle, bağlaçlı bir cümle örneği veriyorum. Gelsin örnek. Hava bulutlu ve durduğumuz tepe rüzgarlıydı diyor.
Hava bulutluydu ve durduğumuz tepe rüzgarlıydı. Şimdi baktığın zaman burada öge ortaklığı yok. Tamam. Normalde diğer kaynaklarda, ikiye ayıran kaynaklarda buraya ne diyeceğim? Öge ortaklığı olmadığı için bağımsız bağlı diyeceğim. Anlaştık mı? Bir tane de öge ortaklığı olan bir cümle bakalım. Gelsin örneğimiz. Dün resim yapmadı da maça gitti diyor. Dün resim yapmadı da maça gitti. Hmm. Şimdi daha bir kere bağlaç. Tamam. Ayrı yazılacak. Ee, dün resim yapmadı. Yapmayan kim? O. Gizli özne. Tamam. Özne dursun. Geldim ikinci cümleye. Maça gitti. Gitti yüklem. Kim gitti? O. Aynı kişiden bahsediyor. Özne. Özne ortak. O zaman ne diyeceğim ben buna? Bağımlı bağlı diyeceğim. Dediğim gibi çocuklar, bir cümlenin içerisinde bağlaç varsa bu bağlı cümle olarak ele alınıyor ve bazı kaynaklarda iki başlıkta incelenirken bazı kaynaklarda bir başlıkta alıyor. E, ÖSYM'de ne yapar ya da L G S'de soru gelirse şayet bu şekilde ikileme düşürecek bir soru sormazlar, merak etme. Sen konuyu anladın mı? Ona bak. Gerisi kolay iş. Tamam mıdır? Evet çocuklar, cümle türleri bu kadardı. Konumuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum sevgili arkadaşlar. Kim izliyorsa videomu hepinizi çok öpüyorum. Diğer videolarımda, diğer konularda görüşmek üzere. Bana istek ve sorularınızı yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Takip edip beğenmeyi unutmayınız. Tamam? Hadi hoşça kalın.